Geçmişi sonlandırmak. Bugün bir kişinin Tanrı'ya iman ettikten sonra geçmişini nasıl sonlandırması gerektiği sorusuna geldik. Tanrı'ya iman ettikten sonra bir kişi hala yanında geçmişten birçok şey taşır. Bunları nasıl sonlandırması gerekir? Kişinin kurtuluştan sonra ne yaptığına ilişkin kutsal kitap öğretisi. Bütün kutsal kitap, hem eski antlaşma hem de yeni antlaşma ama özellikle de yeni antlaşma, Tanrı'nın insanın Rab'be iman etmeden önce ne yaptığına önem vermediğini belirtir. Matta birden Vahiy yirmi ikiye kadar imanlıların geçmişlerini nasıl sonlandırmalarına dair bir ayet bulmaya çalışın. Bu konu üzerine bir şey bulmanın ne kadar zor olduğunu göreceksiniz. Geçmişteki günahlarımıza değinen mektuplar bile bize geçmişle ilgili ne yapmamız gerektiğini değil, bundan sonra ne yapmamız gerektiğini söyler. Efesliler, Koloseliler ve birinci Selanikliler kitaplarının hepsi geçmişimizle ilgili bir şeyi kapsar ama geçmişimizi nasıl sonlandırmamız gerektiğini söylemezler. Sadece bize nasıl devam etmemiz gerektiğini belirtirler. Birinin Vaftizci Yahya'ya şöyle sorduğunu hatırlayabilirsiniz. Öyleyse biz ne yapalım? Vaftizci Yahya şöyle karşılık vermiştir. İki mintanı olan birini mintanı olmayana versin. Yiyeceği olan yiyeceği olmayanla paylaşsın. Onların geçmişinden değil, geleneklerinden bahsetti. Bazı vergi görevlileri Yahya'ya gelip ne yapmaları gerektiğini sordu. Yahya onlara, size buyrulandan çok vergi almayın diye karşılık verdi. Bazı askerler de biz ne yapalım diye sordular. Yahya da, kaba kuvvetle ya da yalan suçlamalarla kimseden para koparmayın, ücretinizle yetinin dedi. Bu da gösteriyor ki tövbeyi vaaz eden Yahya, geçmişle ilgili şeyleri değil, bundan sonra yapmamız gereken şeyleri vurgular. Pavlus'un mektuplarını da dikkate alalım. Bize geçmişle ilgili ne yapmamız gerektiğini değil, gelecekte ne yapmamız gerektiğini vurguladı. Çünkü geçmişteki her şey değerli kanla kaplanmıştır. Eğer bu konuda biraz yanılgıya düşersek müjdeyi bozarız.
Rabbin yolunu, tövbenin yolunu, onarmanın yolunu bozarız. Bu konuya dikkatlice değinmemiz gerekir. Günahkarların Tanrı egemenliğini miras almayacağını bilmiyor musunuz? Aldanmayın. Ne fuhuş yapanlar Tanrı'nın egemenliğini miras alacaktır, ne puta tapanlar, ne zina edenler, ne oğlanlar, ne oğlancılar, ne hırsızlar, ne açgözlüler, ne ayyaşlar, ne sövücüler, ne de soyguncular. Bazılarınız böyleydiniz. birinci Korintliler altı dokuz on bir. Burada Pavlus imanlıların geçmiş davranışından bahseder ama nasıl üstesinden gelmeleri gerektiğini söylemez. Ama yıkandınız, kutsal kılındınız, Rab İsa Mesih adıyla ve Tanrımızın ruhu aracılığıyla aklandınız. birinci Korintliler altı on bir. Buradaki vurgu geçmişle ilgilenmek değildir. Çünkü geçmişimizle zaten ilgilenmiş olan bir kurtarıcımız var. Bugün vurgu bundan sonra ne yapmamız gerektiği üzerinedir. Kurtulmuş kişi yıkanmış, kutsal kılınmış ve aklanmıştır. Sizler bir zamanlar içinde yaşadığınız suçlardan ve günahlardan ötürü ölüydünüz. Bu dünyanın gidişine ve havadaki hükümranlığın egemenine, yani söz dinlemeyen insanlarda şimdi etkin olan ruha uymaktaydınız. Bir zamanlar hepimiz böyle insanların arasında benliğin ve aklın isteklerini yerine getirerek benliğimizin tutkularına göre yaşıyorduk. Doğal olarak ötekiler gibi biz de gazap çocuklarıydık. Ama merhameti bol olan Tanrı bizi çok sevdiği için suçlarımızdan ötürü ölü olduğumuz halde bizi Mesih'le birlikte yaşama kavuşturdu. Efesliler iki bir beş. Bu ayetler bize bedendeki şeyleri nasıl sonlandırmamız gerektiğini söylemez. Sadece bir sonlandırma vardır. Tanrı'nın bize olan büyük sevgisi ve Tanrı'nın bol merhameti temeline dayanan Rabbimizin her şeyi sonlandırması. Efesliler dört on yedi yirmi dörtte bizim geçmiş durumumuzdan bahseder. Bunun için şunu söylüyor ve Rab adına sizi uyarıyorum. Artık öteki uluslar gibi boş düşüncelerle yaşamayın. Onların zihinleri karardı. Bilgisizlikleri ve yüreklerinin duygusuzluğu yüzünden Tanrı'nın yaşamına yabancılaştılar. Bütün duyarlılıklarını yitirip açgözlülükle her türlü pisliği yapmak üzere kendilerine sefaate verdiler. Ama siz Mesih'i böyle öğrenmediniz. Kuşkusuz İsa'nın sesini duydunuz.
Ondaki gerçeğe uygun olarak onun yolunda eğitildiniz. Önceki yaşayışınıza ait olup aldatıcı tutkularla yozlaşan eski yaratılışı üzerinizden sıyırıp atmayı, düşüncede ve ruhta yenilenmeyi, gerçek doğruluk ve kutsallıkta Tanrı'ya benzer yaratılan yeni yaratılışı giyinmeyi öğrendiniz. Bunun için yalanı üzerinizden sıyırıp atarak, bu bundan sonraki şeyleri belirtir. Geçmişteki yanlışlıklarımızla nasıl uğraşmamız gerektiğini değil, bundan sonra bu yalanda kalmamamız gerektiğini belirtir. Bugün her biriniz komşusuna gerçeği söylesin. Öfkelenin ama günah işlemeyin. Öfkenizin üzerine güneş batmasın. İblise de fırsat vermeyin. Efesliler dört, yirmi beş, yirmi yedi. Bu ayetler geçmiş değil, geleceği ima eder. Hırsızlık eden artık hırsızlık etmesin. Pavlus burada hırsızlık edenin çaldığını geri vermesi gerektiğini söylememiştir. Vurgusu hala bundan sonrası üzerinedir. Geçmişte çalınan başka bir meseledir. Tersine kendi elleriyle iyi olanı yaparak emek versin. Ağzınızdan hiç kötü söz çıkmasın. İşitenler yararlansın diye ihtiyaca göre başkalarının gelişmesine yarayacak olanı söyleyin. Tanrı'nın kutsal ruhunu kederlendirmeyin. Her kötü niyetle birlikte her türlü kin, öfke, kızgınlık, bağırışma ve iftira sizden uzak olsun. Bütün mektupları okuduktan sonra harika bir gerçeği keşfederiz. Tanrı sadece bir kişinin Rab'be iman ettikten sonra yapması gerektiği şeylere dikkat eder. Geçmişte yapmış olduğu şeylere dikkat etmez. Bize onlarla ilgili ne yapılması gerektiğini belirtmez. Bu temel bir ilkesidir. Birçok insan esaret altındadır. Çünkü yanlış müjdeyi, yani kişinin daha çok geçmişiyle uğraşmaya vurgu yapan bir müjdeyi kabul etmişlerdir. Bu, geçmişle ilgilenmemize gerek yoktur anlamına gelmez. Geçmişimizdeki belli şeylerle ilgilenebilir ama böyle bir ilgilenme bizim devam etmemizin temeli değildir. Tanrı her zaman bizim geçmiş günahlarımızın kanın altında olduğu gerçeğine dikkatimizi çeker. Tamamıyla affedilip kurtuluruz. Çünkü Rab İsa bizim için ölmüştür. Bizim kurtuluşumuz geçmişle nasıl ilgilendiğimize dayanmaz. İnsan tıpkı geçmişteki iyi işlerine güvenerek kurtulmadığı gibi, geçmişteki kötü işlerinden de tövbeyle kurtulmaz. İnsan, Rabbin çarmıhta gerçekleştirdiği kurtarış aracılığıyla kurtulur. Bu temele sıkı sıkı tutunmalıyız. Evet kardeşim, Belki hala geçmişle mücadele ediyorsun. Hala geçmişle ilgili belki savaşların var. Ama geçmiş geçmişte kaldı. Tanrı bizim geçmişimize bakmıyor. Onu kanı aracılığıyla temizledi. Hayatımızda yeni bir sayfa açtı. O yüzden artık geriye dönüp bakma. Geride olanları unutarak ileriye doğru odaklan. Rab hayatında yeni temiz bir sayfa açtı. Geçmiş, geçmişte kaldı.